Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Berra'nın Günlük kanalına hoş geldiniz. Bugün İzmir'de bomba yemeye geldik.
Bomba bu.
Tabii ben dayanamadım. Direkt ilk 3 yudumu aldım.
Nasıl bir şey?
Nasıl bir şey?
Ben diyetteyim, deneyemiyorum.
Üstü böyle kurabiye gibi. Ağzınızda eriyor şu üstündeki. İçinde erimiş çikolata. Çok güzel. İzmir'e giderseniz,
Gelirseniz.
Gelirseniz bombayı kesinlikle yemeniz lazım. Hemen hemen neredeyse İzmir'in her yerinde var. Biz şu anda neredeydik anne?
Emir.
Gazi Emir'deyiz ve bir tane restoranda bomba var mı diye sorduk biz de. Var dedi. Ben direkt ben alabilir miyim dedim. Bir porsiyon istedim ama beğenmezsem diye annem en azından bir 3-4 tane ver dedi.
Ama biz bu kadar büyük beklemiyorduk tabii ki. Adam küçücük tarif etti bize. Böyle küçücük falan filan dedi. Ama kocaman şeyler geldi.
Kaşıkla yeniyor mu bu ya? Yenmiyor. Hey! Altta böyle
Gerçekten lezzetli mi?
Evet. Tadına bakacak mısın?
Şu an bakmak istemiyorum. Evet, bize söylemişlerdi İzmir'e gittiğinizde mutlaka bir bomba yiyin diye. İzmir bombası. Yani bunun neden bomba dediklerini bilmiyoruz. Aslında birisine sorabiliriz. Neden buna bomba diyorlar? Çünkü bildiğimiz kurabiye.
Çikolatalı krep gibi bir şey. Tadı.
Gerçekten mi?
Gerçekten çikolatalı krep gibi bir tadı var.
Beğendin yani.
Anne hatırım için bir yudumcuk.
Tamam. İlginç.
Annem de beğendi.
Evet.
Arkadaşlar
İzmir bombası tam puan aldı.
Onaylandı.
Onaylandı.
İndir.
Hı. Evet. Kesinlikle like. İzmir'e geldiğinizde İzmir bombası yemeyi unutmayınız.
Mutlaka. Evet. Arkadaşlar çikolata gelir diye maskemi şöyle köşeye bıraktım. Yani o yüzden yok.
Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.